Usta nerede? Şapka burada, usta yok. Hemen şu şapkanın içini doldurayım o zaman. Da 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 da. <laughs> Oo. Usta ya, seni iş yap diye çağırdık ya. Şaşkın usta seni. Şşş. Ne yapacaksın? Aa.
Aha bu ne ya?
Ya. <laughs>
Bakayım oluyor mu?
Tanju'yu kandırdık ya. Ver. Aa, versene ya. Ya versene ya. Tanju Usta'ya lazım. Tanju Usta. Aa, veremiyoruz. Ya kendini aslan mı sanıyorsun sen? Seni yiyeceğim yiyeceğim. Seni yiyeceğim tosun. Şaşkın usta. Şaşkın usta seni. Şaşkın usta seni. Şaşkın. Eva Usta, Eva Usta. Eva Usta. <laughs> Şapkan düştü. <laughs> Eva Usta, yardımına ihtiyacımız var. Bizim bir masa kurmamız gerekiyor. Nereye gidiyorsun? Her şeyin burada, buraya gel. Anlatmadım daha. Ustam nereye gidiyorsun? Daha anlatamadım sana. Ya yine gitti ya. Usta nerede? Şapka burada, usta yok. Hemen şu şapkanın içini doldurayım o zaman. Da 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 da. <laughs> Ustayı buraya getirdim şapkayla. Ustam, biz bir masa kuracağız ama yardımına ihtiyacımız var.
Senin ne masan?
Ee, benim çalışma masam, bilgisayar masamı kuracağız. Yardımına ihtiyacımız var. Ee, çünkü matkapla bir ustanın onu böyle bzzz yapması gerekiyor. Sen bize yardım eder misin?
Edemez.
Edemez misin? Tamam o zaman görüşürüz. Biz kendimiz yapmaya çalışalım, ne yapalım. Hoşça kal.
Dur dur. Yardım ederim.
Gerçekten mi?
Ne şakaladım.
<laughs> Ya beni şakaladın. Hadi o zaman ç- e, takım çantanı al gel.
Ne oldu ya?
Evet o ustam, bunu kuracağız işte. Bu benim masam. Bunu bana kurmama yardım eder misin? Baksana, benim böyle de bir takım çantam da var usta. Setim pardon, takım masası. Orada da bir şeyler var. Sen yardım edersin inşallah. Aa, kırdı usta, iyice kırdı ya. Neyse hadi aç, açalım şu dolabı, masayı. Neyse artık aldığımız şey. <laughs> Tanjucuğum, yardım etmesi için bir usta getirdim.
Oo,
Eva usta geldi. Şimdi bize yardım edecek. Tanju ağır olan kısımları yapıyor. Eva usta da bunun matkaplı bir şeyleri falan varsa onları yapacak. Metal zaten altı.
tam açıyoruz.
Açıyorum. Ne demek?
Eva Hanım teşekkür ederim. Aa, testereyle açıyor. <laughs> I want to play game with you. Du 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 du. Eva hocam. Ne oldu, pis mi kokuyor? Masa pis kokuyor değil mi? Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Eva Usta, bunları alalım mı?
Eva gel masa yap.
Hadi gel bakalım.
Oo Eva Hanım. Böyle de bir takım çantası mı getirdiniz? Oo, neleriniz var burada ya?
Var.
İnanamıyorum. Çekiçler, tornavidalar. Bize şimdi yardım edin olur mu?
Ben
Penseler. Aa, kırmızı bir bant. Vay. Aa, sarı bant. Her renk bantınız var.
iki tane siyah bantım var.
Wow. Beyaz da var. Her renk bantın varmış ya.
Eva, Eva tamam, masayı yaptım ben.
Ne? Bu mu? Bana bunu mu yaptınız? Bunun üstüne bilgisayarımı koyamam. Monitörümü koyamam. Çalışamam.
Bunu keselim.
Eva. Ya gamer koltuğumu bunun yanına mı koyayım? <laughs>
Bunu keselim ama.
Ne?
Tamam, bunlarla işimiz yok. Bakalım.
Ya babam bana şaka yapıyormuş arkada Eva ya, şaşkın adam seni.
Makasım var.
Makasın da var. Bir sürü takım çantasında bir sürü aletin varmış ya.
Bu var. Bir de şu var.
Hmm, neler neler. Şimdi kurmaya geçiyor muyuz?
Mavi
Bak babanda vidalar var.
var.
Tanju'da vidalar var.
Şu var. Mavi.
Mavi.
Bir de şu var.
O da bisiklet için falan mı acaba? Aa, bakar mısın masanın ayakları geliyor.
Var. Çok tehlikeli.
Hangisi tehlikeli ustam?
Bu.
Hmm.
Elimizi kesebilir.
Hı, başka?
Ee, bir şöyle bir ipim var. Çok güzel.
Çok tatlısın ya. <laughs> Usta nereye gidiyorsun?
<laughs>
Aa, usta kaçtı. Usta ne yapıyorsun? Aa. Ya usta ya, seni iş yap diye çağırdık ya. Şaşkın usta seni. Ya iş yapman için çağırdık. Sen burada balonlarla zıplıyorsun. Gel hadi gel. Gel de yardım et. Koş koş koş.
Nerede? Nerede?
Burada işte ya. Şaşkın usta ya.
Şimdi
Matkabın falan var mı?
bak.
Şurada galiba usta.
Tam şunda
Oo.
en güvenli.
Ben oyuncak matkaptan bahsediyordum. Gerçek matkabın varmış ustam senin.
Bak.
Wow. Wow, süper. Tamirci Eva'nın takım aletleri. Burada bir tane böyle var. Bunun içinde neler varmış? Şöyle bir bakalım.
Gösteremem.
Oo, inanmıyorum. V D kırklar, V D kırklar. Bir sürü şeyler var bunun içinde. Diğerini de bakalım. Burada da bir tane böyle takım çantası var. Aa, tornavidanın güzelliğine bakın. Burada da bakar mısınız ya? Mengene var. Böyle sıkıştırıyorsunuz.
Gel başlayalım.
Yalamayı.
Burayı göstermiştim. Usta başlayacakmış. Bir tane çekiç. Çok güzel. Bu ne ya?
Yapayım mı?
Bu burada ne işe yarıyor acaba? Ne işlevi var bunun acaba burada?
Bunu bilmem.
O nedir? Hmm, o da minik tornavidalar. Elektronik aletler için miydi? Bak göstereyim mi bunu sana? Böyle basıyorsun. Ay, açamadım, yardımcı ol. Hı, bak böyle minik minik tornavidalar ve uçları.
Hmm. Bu benim
Bunlarla neyi tamir ediyordun Tanju? Şunlarla.
Cep telefonu.
Cep telefonu. Babanın elinden de her şey geliyor.
e, bunlar cep telefonlarını bantlamak için sökülmeyecek.
Aa. <laughs> Sökülmeyecek, tamam.
E, bunu cep telefonu e, bantlayınca çıkmıyor. Alerjik oluyorsun, hasta oluyorsun, doktora gidiyorsun.
<laughs> Ya seni var ya. Seni yiyeceğim. Bu kadar tatlı bir usta hiç daha önce bizim eve gelmemişti.
Bu da aynı, bu da aynı, bu da aynı, bu da aynı.
Hmm. Anladım. Aa, bu bundan çıkıyormuş ya, şaşkın.
O değil ama.
O öyle iç içe geçiyormuş galiba, bantı koruması içinmiş ya. Ben de diyorum ki bak ben de diyorum ki kırmızı bant var, sarı bant var diyorum. Meğer koruması içinmiş.
Hazır mısınız Eva?
Evet hazırız. Aa, vidaları böyle ayrı ayrı koymuş Tanju. Masayı yapmamız için.
Eva.
Nasıl yapıyoruz şimdi?
Eva matkapla bunu yapacak.
Evacığım. Eva mı yapacak bunu? Gerçekten mi Eva yapacak? Eva sen matkap kullanabiliyor musun?
Evet.
Aa, o. <laughs> Bakalım izleyip göreceğiz Eva neler yapıyormuş.
Bunlardan yapacağız.
Bu, bu uçlardan mı takıyorsun matkaba? Hmm. Göreceğiz bakalım. Burada da vidalar var.
Ben sana bunu arkadaşlar arkadaşlar bu var, bakın bu çok tehlikeli.
Tanju bunu kuruyor şu an. Uuu, vız vız yapıyor. Evet. Çok tehlikeli. Dikkat edelim öyle şeylere. Kesmesin elimizi filan.
Al Eva.
Hadi bakalım masayı kurmaya geçiyoruz galiba.
Bırak onu. Bırak elini.
Aa. <laughs> Ustam bir bana göster ya. Arkan dönük duruyorsun.
Tamam.
Aa, bir daha göster, bir daha. Oo. Usta çok fenasın gerçekten. Neler yapıyor bu usta, neler ya.
Başlıyorum.
Bekle bakalım bir. Tanju Usta söylesin, o zaman başlarsın.
Bas bakalım.
Aha. Gerçekten mi ya?
Evet.
Elini oradan değil ama daha geriden tut.
Geriden tutacakmışsın.
Evet. Biraz yardım edeyim. Ağır oldu. Bas biraz. Bas. Bastır. Tamam. Yardım edeyim ben sana.
Aa.
Bas istersen.
Ben bastım.
Tamam.
Aa, yaptı.
Ya o tarafı da var. Usta yok.
Usta hanım, bu tarafı da varmış.
Hayır, onu yapma.
Aa, usta istifa etti. <laughs> Ya usta, sen niye bantları açıyorsun? Tanju Usta kızar bize. Böyle bantları açmayalım. Tanju Usta bunu kendilerine alıyor.
Bu bizim kullandığımız para bantları gibi değil. O yüzden Tanju Usta bize kızar. Tanju Usta'nın malzemeleriyle oynamıyoruz.
Bana yardım edecek misin Evacığım?
Ederim.
Eder misin? Hiç ediyor gibi durmuyorsun. Daha çok burayı karıştırıyor gibi duruyorsun. <laughs> Bakarsın tabii, çok değişik şeyler var.
Bakıyorum.
Biz de bir bakalım.
Bu böyle bozulmuş ama.
Bu bisiklet için kesin.
Anne bu bozulmuş.
Evet, açmasak mı ya? Ben bir şey söyleyeceğim. Baban sonra bize kızar. Bence bırakalım şöyle. Tamam mı? Kızmasın baban bize.
Bakma arkadaşlar.
Şimdi kız bana yardım etmiyorsa ben bırakacağım, çalışmayacağım.
Aa Tanju bari sen yap ya. Bu masayı kim kuracak? Eva Usta kurmuyor, Tanju Usta kurmuyor. Ben ne yapayım? Merve ne yapsın Eva? Aa.
Çalışamaz. Bak makas.
Çalışamam. Makas tehlikeli.
Evet. Ama sadece ben ben bunu dikkatli oluyorum. Elimi kesmiyor. Bak.
Evet, dikkatli olursan sevinirim.
Gördün mü?
Gördüm.
Hiç kesmedi.
Evet, dikkatli olduğun için kesmedi.
Ve boşu tek.
Tebrikler.
Bu.
Ay, tehlikeliymiş.
Aşağıda ne var? Bakın.
Burada iki tane böyle ayaklığımız oldu. Şimdi devamını yapıyoruz.
Bakın.
Bu ne ustam? Bununla ne yapacaksın?
Çekiç.
Çekiç mi? <laughs>
Çekici ihtiyacımız var galiba.
Gerçek çekici mi? Ta Eva buna çekiç dedi.
Evet.
Bu olmazmış.
Olmaz.
Ne yapacaksın? Aa!
Aha bu ne ya?
Ya!
Bakayım oluyor mu?
<laughs> Tanju'yu kandırdık ya. Aa, oyuncak çekiç de yapıyor ya.
Ya bu olmuyor ya.
Oyuncak çekiç olur mu? Al Tanju bunu ver Eva.
Hayır, benim.
Aa, nasıl yapacağız?
Hayır.
Gel o zaman, oraya vurmuyoruz.
Oyuncak çekiç bozulacak.
Oraya vurmuyoruz.
Nereye yapıyoruz? Nereye vurmamız
Ver onu.
Onu veremem.
gerekiyor? Aa, usta vermiyor. Versene ustam. Ver. Aa, versene ya. Ya versene ya. Tanju Usta'ya lazım. Tanju Usta. Aa, veremiyoruz. Aa, bacağını acıtacak.
Ver. Tamam.
Hayır, veremem.
Gel sen vur gel.
<laughs> Tanju Ustalar her zaman alırlar.
Vur.
Ay, ay.
Tamam bana bırak şimdi, biraz zorlandı.
Eva Usta ya. Neler yapıyorsun? Şaşkın ya. Tanju'yu kandırdı. Tanju'ya ne verdi? Çekiç verdi. Oyuncak çekiç. Şaşkın Eva.
Ne vereyim?
Usta bizim malzemeleri kurcalamaya gelmiş ya. Hiç Tanju'ya yardım etmiyor. Şaşkın bir ustamız var.
Makası.
Makasın mı? Aa. Aa, bacakları oldu galiba. Masamızın ayakları hazır. Eva ne yapıyorsun? Aa, Eva Hanım neler yapıyorsunuz Eva Hanım? Oradan geçebilir misin?
Geçelim.
Ay. <laughs> Ya çok şaşkınsın Eva ya. Cidden çok şaşkınsın. Bep, gördün mü Eva'yı? Gördün mü Eva neler yapıyor kızım? Hı? Gördün mü Eva'yı, tatlı şeyim benim? Ah, güzel kızım. Budu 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 budu.
Bu senin sandalyen.
O senin sandalyen mi? Benim sandalyem mi? Sandalyem bu değil.
Sandalye.
Bu sandalyem değil.
Sandalye.
O hareketlere bak ya. Neler neler yapıyor. <laughs> Şimdi aa bak diğer tarafı da geldi. Galiba birazdan da üstünü takacak baban. Tanju Usta yaptı. Hiç Eva Usta yapmadı. Eva Usta oyun oynuyor. Jimnastik yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Kafan çarpacak. Şaşkın ya. Emekleyerek geç bari. <laughs>
Rafları da.
Havuzumuzun ışığı yanmış. Kedi de dışarıya kaçıyor ya Bep. Havuza düşersin Bep. Dikkat et. Dikkat et, havuza düşersin Bep. Dikkat et, tamam mı Bep'im benim canım canım. Seni çok seviyoruz kız ya. Ne kadar tatlı bir kedisin sen. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Bep'i sevenler var mı? Varsa yorumlara yazsınlar. Çok tatlı. Nereye gidiyorsun? Biliyor musunuz Bep buralarda geziyor. Şuradan bir atlıyor öbür tarafa gidiyor. Kedileri falan korkutuyor değil mi Eva? Gidiyor kedileri falan korkutuyor. Tam bir şaşkın. Ya kendini aslan mı sanıyorsun sen? Seni yiyeceğim yiyeceğim. Seni yiyeceğim tosun. Bizim kedimiz biraz hırçın. Sinirlenince takıyor tırnağı valla. Ne yapıyorsun be? Çekemedim. O ne hareketli? Neyi yakalamaya çalıştın? Atik kedim benim. Bakın bakın zıplayacak mısın? Ne yapıyorsun? Eva daha demin buraya doğru bir koştu. Bak bak kuyruğunu sallıyor ya. <laughs> Ne yapıyor? Kuyruğuna bak. Ya şaşkın. Bıdık. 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 Kokla. Kokla. Kuyruğa bakın. Ya Eva bu kedi çok şaşkın ya. Hadi tamirimize devam edelim. Geliyor trambolin canavarına bir matkap. Buyurun usta.
Canavar.
Ya. Ay düşecektim. Sakin.
Canavar ya.
Yani şu kocaman trambolini nasıl böyle oynattın anlayamadım. Az kalsın tepe taklak yuvarlanacaktın Eva ya. Şaşkın. Bakar mısınız? Tanju burada tek kaldı ya. Tanju tek başına yapıyor masayı. Diğer usta kaçtı. Bak ya hala zıplıyor. Ya, ya tam bir şaşkınsın sen. Tam bir şaşkınsın sen. Balonları da dışarı atıyor. Ya atmasana balonları dışarı. Evi de atıyorsun ya. Evi de atıyorsun bir de şaşkın usta seni ya.
Diğeri altta mı?
Evet diğeri altta.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Söylüyorum.
Kalkamadın. Zıpla zıpla. Yardıma gidiyorum. Çabuk yap bakalım. Oo! <laughs> Süpersin. Usta yardım etmiyorsun. Bir de benim proteinli sütümü mü içiyorsun? Bırak benim sütümü. Şaşkın. Bu da bitmek üzere. Şunları da toplayalım buradan. Çıkartalım, kaldıralım. Usta zaten yardım etmedi ya. Tanju'yu da kandırdı, çekiç verdi Tanju'ya. Şaşkın bir usta geldi bize gerçekten. Hayatta gördüğüm en komik usta. Ne yapıyorsun ustam ya? Buradan çıkan parçalarla usta kendine böyle bir şeyler yaptı ya. Şaşkın bir ustamız var gerçekten. Sen orada uyu usta, biz hallederiz ya. Biz hallederiz sen. Sen niye geldin zaten yardım edeceğim dedin. Edersin diye düşündük, etmedin hiç ya. Allah Allah. Şaşkın usta. Şaşkın usta seni, şaşkın usta seni. Şaşkın. Çekiç gel bakalım. Şaşkın usta saklanmış, sanki gözükmüyor. Sanki gözükmüyor şaşkın usta, sanki gözükmüyor. Ne yapıyorsun burada? Be. <laughs> Masamız oldu. Bunu yukarıdaki Eva'nın oyuncak odasına kurmamız lazım. Anlaştık mı? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Tanju Usta ile Eva Usta'ya bir şeyde daha ihtiyacım var. Yukarıya çarşafları gereceğiz. <laughs> Eva'nın odasındaki yatağa çarşafları böyle sermemiz lazım. Bir sürü çarşaf olduğu için de yardıma ihtiyacım var. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Sesine basmayı nar
hmm, bir de like atmayı mı? Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Eva bir bay bay yapar mısın arkadaşlara?
yapam.
Bu aradan, tam şu çarpıdan burası, buradan bay bay yapabilir misin?
Bye bye.
<laughs> Hoşçakalın.